Fenerbahçe Başkanı Ali Koç, katıldığı televizyon programında gündeme damga vurdu. İlk olarak transfer meselesine değindi ve şunları söyledi. 8 numara transferinde pazarlıkları istediğimiz noktaya getiremediğimiz için bu transfer olmayacak gibi gözüküyor. Ardından çok konuşulacak bir itirafta bulundu. Biz aslında Marco Asensio ile Temmuz ayında el sıkışmıştık dedi. Koç, sosyal medyada yaşanan tartışmalara da sert tepki gösterdi. Bazı teknik direktörler var, sosyal medya üzerinden tribünlere istikamet veriyorlar, kendilerine yeni iş alanları açıyorlar. Benim yediğim linci Cumhuriyet tarihinde hiç kimse yememiştir. Ben Fenerbahçe camiası için direniyorum. Bazı sosyal medya trollerinin üstüne gittik, bunlar Fenerbahçeli bile değil. Son dönemde gündeme gelen balıkçı görüntülerine de gönderme yaptı. Kötü sonuçlardan sonra balıkçılarda vur patlasın çal oynasın görüntüleri hepiniz gördünüz. Sen Fenerbahçe benim diyeceksin ama geri kalan hiçbir negatif şeyde olmayacaksın. Yok öyle. Ve en dikkat çekici bölüm. Ali Koç bir kongre üyesinin ChatGPT'ye 3 kez en başarılı kulüp kim diye sorduğunu, her defasında Fenerbahçe cevabı aldığını anlattı. Evet, yanlış duymadınız. Transferden adaylığa kadar her şey masadayken iş artık yapay zekaya sorular sormaya kadar geldi. Fenerbahçe'nin büyüklüğünü artık ChatGPT bile tescilledi. Son olarak adaylık tartışmalarına da değinen Koç, bazı kesimlerin camiayı yanıltmaya çalıştığını söyledi. Onlar direkt bizi vuran açıklamalar yapıyorlar, özelde ise size demedik diyorlar. Bakanlıkla bahis işini görüştüm, izin verin ki seçime mani olmasın dedim, ifadeleriyle noktayı koydu. Ali Koç'un bu açıklamaları hem taraftar hem de spor kamuoyunda büyük yankı uyandırdı.